Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bu dersimizde ileri seviye bir arşiv vesikası okuyacağız. Bozuk rika ile yazılmış. Bismillah diyelim ve hemen başlayalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Evet, burada hu ya da hüve diye okuyoruz bunu. Besmele'nin kodu huzuru alilerine. Evet, huzuru alilerine. Faziletlü Efendi Hazretleri. Faziletlü Efendi Hazretleri. İleri seviye olduğu için biraz hızlı okuyacağım. Senin işine evvel ve ahir cidden icra eylediğimiz gayreti Allah biliyor. Fakat muhasebeci efendi netice cevap olarak, daha doğrusu netice cevap olarak daha uygun düşer. Senin evkaftan senedi, özür diliyorum, senedi evkaftan tasdik ettirdik. Evet, senedi evkaftan tasdik ettirdik dedi. Biz de bugün evkaf müdürüne müracaat ettik ve üç yüz beş sene sine üç yüz beş senesine, yani Rumi bin üç yüz beş senesine mahsuben para istedik. Cevabında cevabında kaldırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir temizleyelim ayrıca. Evet, cevabında üç yüz üç yüz beş nihayetine kadar, iki defa mükerrer olmuş, üç yüz üç yüz beş nihayetine kadar otuz altı bin üç yüz kuruş ba senet müteferrika taraflarınızdan para alınmış ve o senelerden doksan dört bin doksan dört bin yüz otuz beş kuruş. Oldukça arkadaşlar bozuk. Dikkatlice takip edin. Kaldırıyorum. İstihkak, evet, istihkak görünüyor ise de sülüsünden arkadaşlar, yani üçte birinden ziyade mütevelli ve zaviyedarlara akçe verilmemesi hakkında Evkaf Nezareti Celilesinden şeref mevrut evamir iktizasından, evet, iktizasından şöyle bir temizleyelim.
iktizasından arkadaşlar, iktizasından bulunmuş, bulunmuş ve bu suretle ve bu suretle sizin aldığınız bir iki bin kuruş, bir iki bin kuruş daha fazla olduğu kayden tebeyyün, kayden tebeyyün eylemiş ve mamafi muma müdiri muma ileyh, evet müdiri muma ileyh, şöyle kaldıralım, rahatça görelim. Evet, müdiri muma ileyh artık katiyen para vermeyeceği söylemiş. Yani vermeyeceğini söylemiş. Burada vermeyeceği yazmış. Vermeyeceği söylemiş olmala şu hizmetinizin, yani hizmetinizin ifasından artık aciz kaldığımızı mateessüf arz eyleriz efendim. Tarih kısmı fi bir Şubat sene üç yüz beş. Şurada imza kısmında bende Mustantık, Mustantik Yusuf imzası var. Burada yine bende Hacı Hulusi, altta da mühür var arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde bunu okumaya çalıştık YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar. Bunları ayrıca indirebiliyorsunuz. Her YouTube dersimizin altına link atıyorum. Oradan da derslerimizi indirebilir ve paylaşabilirsiniz dokümanlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.